Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Değerli dostum, Türkiye Ermenileri Patriği Sahak Maşalyan, kızımın vaftizinde verdiği vaazda şöyle demişti. Çocuklarınıza taht yaparsınız ama baht yapamazsınız. Bahtı açık olsun. O gün konuklardan da bu sözü halen bana söyleyenler var. Ee, o gün de bayağı bir konuk vardı. Özellikle Müslüman kesimden çok dostlarım da vardı vaftiz töreninde. Onların bu ifadesi, bu sözü çok beğenmeleri beni de gururlandırmıştı açıkçası. Hakikaten öyle. Şimdi bakıyorsunuz, taht sahibi olanlar aslında baht sahipleri yok. Bizim kadar özgür değiller. Benim gibi sandalyeyi koyup bile sahilde oturup video çekip paylaşamıyor. kırk tane korumayla geziyor. Çoluğu, çocuğu, anası, danası, hepsi. Hepsinin bir ölüm korkusu var. Çok parası var ama bahtı yok. Yani zengin olmak bir baht değildir. Yaşamda özgürce yaşamak, tüm ihtiyaçlarını kolayca karşılamak, bunu yapacak güce sahip olmak bir bahttır. Yoksa çalarsın, çok paran olur. <laughs> Ondan sonra hep polis kovalar. Değil mi? Çaldığın için. Veya ne bileyim işte uyuşturucu işi yaparsın, gayrimeşru işi yaparsın. Çok zengin olursun ama asla evden çıkamazsın. Bizim gibi emeğiyle çalışırsın. Karınca kararınca bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Ama hayatını hep devam ettirirsin. Çünkü kayıplar da çok önemlidir. İnsanın en büyük kazancı kayıplarla başlar. Kaybetmeyi bilmeyen kazanmayı asla bilemez. Herkese güzel çarşambalar diliyorum. Kalın sağlıcakla.